Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Sizlere hafif mi hafif, lezzetli mi lezzetli, çok güzel, pratik bir tatlı tarifim var. Hirapare. Çok mu çok lezzetli. İçerisindeki portakal kabuğu ile, kokusuyla, tadıyla lezzetine doyum olmayacak. Şimdi malzemelerle başlayalım. Öncelikli olarak şerbetimizi kaynatmaya başlıyoruz. Evet, 2,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum tencereme. Üzerine 2,5 su bardağı suyumu alıyorum. Evet. Birkaç damla limon damlatıyorum. Şerbetimi ocakta kaynamaya bırakırken biz de hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet. Hamuru için malzemeler: yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ve üzerini bulamak için 3-4 çorba kaşığı irmik ve portakal rendesi. Bir portakalı rendeledim ben. Üzeri için yine fındık. 2 su bardağı da un. Şimdi hamurumuzu yoğurmak için leğenimi alıyorum. Önce yoğurdumu, yarım su bardağı sıvı yağımı ve bir tane yumurtamı kırıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum birbirine. Önce sıvı malzemeler güzelce karışması lazım birbirine. Bu süreçte kaşık kullanın mutlaka. Elinize hemen yapışmasın hem. Daha rahat hareket edersiniz. Evet, güzelce birbirine karıştırıyoruz.
Evet, şimdi birbirine karıştı. Yarım su bardağı irmiğimi katıyorum. Onu da yine karıştırıyorum güzelce. Evet, çok hafif bir tatlı. Mutlaka tavsiye ediyorum iftar sonrası için. Çok hafif. Evet, gördüğünüz gibi küçük dokunuşum olan portakal kabuğu rendesi. Bunu pişirdiğiniz zaman evin içerisi portakal kokacak. Ve dikkat ederseniz hamurunda şeker yok. Şimdi vanilimi katıyorum. Bu aşamada vanilyasını katarsanız kokusunu daha güzel verir. Bunları bir karıştıralım öncelikle. Evet, şimdi unumu ekliyorum. 1 su bardağı ekledim. Yavaş yavaş ekleyin. Ve bu aşamada da kabartma tozunu katıyorum. Vanilya ile birlikte katmıyorum. Çünkü kabarmaz. Yani hoş olmaz tatlınız görüntüsü açısından. Unu kattıktan sonra kabartma tozunu katarsanız daha iyi olur. Unumuzu güzelce yedirelim. Kıvamına bakarak diğer su bardağını koyalım. 2 su bardağı diyor ama hani yeterli miktarda olana kadar kulak memesi kıvamı var. Onun için evet, ikinci su bardağını kattım. Çok az. Yarım su bardağından bile az. Yine hamuru toparlamak için kattım. Evet, hamurumuzu gördüğünüz gibi kıvama geldi. Elimize yapışmıyor. Gayet güzel şekil alıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın hiç yapışmıyor elimize. Evet, bu süreçte şerbetim kaynadı. Cam kabı alıyorum. Balkonda soğuması için dışarı alıyorum şerbetimi. Evet, şimdi hamuruma şekil verebilirim. Hazır. Evet, küçük parçalar koparıyorum.
İrmiğimi de alıyorum. Çünkü irmiğe bulayıp öyle koyacağım. Çıtır çıtır bir lezzet oluyor. Bu irmik çok fark yaratıyor bu tatlıda. Ve dikkat ederseniz içerisinde şeker yok. Tatlının hamurunda şeker yok. Sadece şerbetinde olduğu için inanılmaz hafif, çok lezzetli bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Yuvarlak şekli alıp her tarafını irmiğe buluyoruz. Daha sonra tepsimizi aralıklı olarak diziyoruz. Aynı işlemi diğerleri için de yapıyoruz. Evet, tatlılarımız için son dokunuş olan fındıklarımızı üzerlerine diziyoruz. Tatlımızı 180 derecede fırına veriyoruz. Kızarana kadar pişecek. Evet, tatlımız fırından çıktı. Şimdi şerbetini dökeceğim. Buzdolabından aldığım şerbetimi aldım. Soğudu güzelce. Tatlım hafif sıcak. Fırından çıktı. Çok hafif sıcak. Şimdi şerbetini döküyorum.
Evet. Şerbetin tamamını üzerine döktüm. Güzelce üzerini kapatıp beklemeye alacağım. Yaklaşık 2-3 saat sonra tatlımız servise hazır olacak. Evet, tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Şimdi servis edebiliriz. Çok güzel çekmiş. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Hirapare tatlımız hazır. İftar sofralarınızın baş tacı olacak güzel, hafif, lezzetli bir tatlı. Kanalımıza abone olup gönderilerimi beğenmeyi unutmayın. Afiyetle kalın, hayırlı Ramazanlar.